KriptoCast'in yeni bölümünde yeniden beraberiz kıymetli dinleyenler. Ben Deniz Hasan Yıldız. Bugün sizlere şifreleme ve şifrelerimiz hakkında en temel sohbeti gerçekleştireceğim. En iyi şifre nedir sorusunun cevabını hep beraber bulmamız gerekiyor. En iyi şifre suçluların bilmediği şifredir diyerek aslında bu podcast'in en önemli detayını, şifresini sizlere vermiş oldum. Kripto Güvenlik Rehberi'nin şifre bölümüne hoş geldiniz. En iyi şifreler eşsiz olanlardır, yani eşsizlerdir diye ifade edebiliriz. Eşsiz şifreler, yani başka bir hizmet, site ya da uygulama için kullanılmayan şifreler olarak nitelendirilebilir. İkinci önemli unsur da şifrenin uzun olması olarak karşımıza çıkmakta. altı ya da tercihen sekiz karakter olan şifre aslında tam olarak yeterli değildir. En güvenli şifreler en az yirmi beş karakter olmalıdır diye ifade edilir. Ancak bu kullanım açısından çok mümkün ve çok kolay olmayacağı için genellikle sekiz karakterli şifrelerin güvenlik düzeyinin en optimum seviyede olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ancak şifreleme algoritmalarının bize verdiği sonuca göre en güvenli şifreler yirmi beş karakterden sonra olduğunu söyleyebiliriz. Genellikle İngilizce desteği olan sitelerde password sözcüğü güvenli olmamasına rağmen çok tercih edildiği istatistiklerce gözlemlenmektedir. Ancak sözlükte bulunan bir kelime bunu herkes tahmin edebilir ve dünyanın önemli bir kısmı da maalesef bu şifreyi kullanıyor. Yani burada password, şifre, şifre nedir gibi aslında kullanılacak bu tip şifreler maalesef maalesef kötü niyetli insanların önünü açacak, işlerini kolaylaştıracaktır. Başarısız şifre olarak ifade edilebilir. Her şey için aynı şifreyi kullandığımızda bütün hesaplarımızın güvenliği bütün hizmet sağlayıcılara teslim etmiş oluruz. Böylelikle tabiri caizse bir şifremizin kırılması, hacklenmesi ya da kötü niyetli kişinin eline geçmesi halinde bütün şifrelerimizin, bütün hesaplarımızın o kişinin eline geçmiş olduğu ifade edilir. E-posta güvenliğinde bahsettiğim üzere özellikle bu e-posta, ana e-posta adresinizin şifresi ise artık dijital kimliğiniz bir başka kişi ya da kişinin eline geçmiş olabilir diye ifade edebiliriz. Şifrenizi özenle seçmeniz ve şifre kullandığınız her yerde farklı şifre belirlemeniz oldukça önemlidir. Zira siteler ele geçirilebilir yapılardır. Ancak siz kendi güvenliğinizi her ne kadar belli siteler, işte kripto para borsaları, bankalar gibi yapılar güvenliği sağlamak durumunda olsalar da siz de kişisel güvenliğinizi dijital manada korumak, sağlamak durumundasınız.
Peki şifre yöneticisi yazılımları var. Bunlara nasıl bakıyorsunuz derseniz, şifre yöneticileri genellikle bir online yazılım olarak karşımıza çıkmakta günümüzde. Sizler de bu yazılımları kullanabilirsiniz. Ben çok tercih etmiyorum ama e, tabii ki kullandığım bir şifre yöneticisi var mecburen. E, genellikle bir anahtar ifadesi olan yapılardır ve bu da e, size şifrelerinizin olduğu alanı, kasayı açar diye ifade edebiliriz. Bu araçların her biri rastgele yüz karakterlik şifreler üretirler. Bazıları yirmi beş, bunu siz de belirleyebiliyorsunuz bazılarında. Bunları ezberlemeniz gerekmez ve eşsiz olduklarından emin olursunuz. Tabii ki buradaki önemli olan durumda bilgisayarınızın, kişisel bilgisayarınızın ya da kullandığınız bilgisayarın ya da mobil cihazın e, güvenliğini üst düzeye taşıyıp bir şifre yöneticisi kullanabilirsiniz. Şifre yöneticisinin de tercihen premium bir yapıda tercih etmeniz sizin için oldukça hayatı güvenli ve kolay, konforlu hale getirecektir diye ifade edebiliriz. Peki daha önce bahsettiğimiz iki faktörlü doğrulama yönteminde esas olan doğrulama yöntemine ek bir mekanizma e, oluşturulabilir. Kullanıcı adı şifreniz genellikle e, ilk etkeni oluşturur. Yani sizi birinci faktördür. E, ikinci faktör ise e, sahip olduğunuz bir bilgi ya da bir şey diye ifade edebiliriz. Genellikle donanımsal bir ürün aracılığıyla iki etkenli doğrulamaya sahip bir yapılar e, kullanılabilir. Bunlar güvenli yapılar olarak ifade edilir. Daha önce İş Bankası örneğinden bahsetmiştim. Binance'in örneğinden bahsetmiştim. Ya da bazen bilgisayarınıza takabileceğiniz bir e, donanım olarak karşımıza çıkabilir. Ki bunu da daha sonraki bölümde detaylıca inceleyeceğiz. Soğuk cüzdan olarak bilinen e, donanım cüzdanlar da aslında bu şekilde ifade edilebilir. E, kripto paralarınızı korumak için bir doğrulama etkeni, bir koruma etkenidir. Tam olarak karşılık gelmese de bir nevi iki etkenli doğrulama olarak karşımıza çıkmakta. Google bu konuda bize birçok e, destekte bulunuyor. Google Chrome'un bir şifre depolama hizmeti var. E, bunu herkes için yapıyor. Burada önemli olan e, kötü değildir, iyidir, kullanılabilir. Ben şahsen ben de kullanıyorum. Biz ekipçe de kullanıyoruz. Mecburen kullanıyoruz. Çünkü binlerce siteye üyeliğimiz ve hizmet alımımız, hizmet satımımız var. Buralarda e, bize e, şifrelerin tamamını ezberlememiz çok mümkün değil. Her birinde farklı şifre kullanınca hepsini bilmek de mümkün değil. Dolayısıyla yaptığımız en güvenli şey kişisel bilgisayarımızın güvenliğini maksimum almak, olabildiğince güvenli hale getirmek. Çok kritik şifreler hariç şifrelerimizi e, Google Chrome gibi e, ya da buna benzer daha güvenli yapılarda e, depolamak ve e, o depoladığımız yerin şifresinde çok kritik bir güvenlik seviyesi yüzde yüze çok yakın bir sürece taşımak. Bunun dışında yapabileceğimiz bir şey yok. Sizler tabii ki belirli şifre üretici algoritmalar var. Buralardan şifreler üretebilirsiniz. Hatta ve hatta yapabiliyorsanız random şifreler üreterek bu şifreleri belli bir güvenli yerde de depolayabilirsiniz. Tabii ki burada unutulmaması gereken bir şey var ki Siz ürettiğiniz şifreyi bilmelisiniz. Yoksa o şifre bir şifre değil, o şifre sadece bir anahtarı unutulmuş ya da anahtarı kaybedilmiş kasanın kaybolan anahtarı olarak hayatımızda kalabilir. Şifrelerimizin güvenliği, dijital dünyadaki güvenliğimizin oldukça önemli bir etken olduğu için kıymetli dinleyenler, özellikle e-posta adresimizin şifresi başta olmak üzere kullandığımız bütün dijital yapıların şifrelerini güvenli hale getirip onları kaybolmayacak güvenli bir şekilde de depolamamız gerekebilir. İlerleyen bölümlerde bunlardan bahsedeceğiz. Dijital miras bölümünde daha önce bundan çeşitli kongre, konferans ve yazılarımda bahsetmiştim. Dijital miraslar sadece ve sadece bıraktığınız Facebook hesabı, Twitter hesabı profili değildir. Sizler kripto para borsanızı miras bırakabilirsiniz ama bunu bırakmanın yegane yolu oralara sizin güvendiğiniz ya da bu mirası bırakacağınız ya da bu güvenliği sağlayabilecek, oradaki süreci devam ettirebilecek insanların buralara erişim sağlaması gerekir. Bu erişimin sağlamanın yegane yolu da sizin bu güvenli olarak belirlediğiniz şifreleri sahip olmalarıdır. Bunların metodolojisini de zamanla YouTube kanalımızda, Coinismus YouTube kanalında tartışıyor olacağız kıymetli dinleyenler. Bir sonraki kripto güvenlik bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güvenle kalın.